Hücre zarından madde geçişleri. Hücre zarı canlıdır ve seçici geçirgendir. Bu özelliği nedeniyle bazı maddeler hücre zarından geçebilir, bazıları geçemez. Hücre zarından küçük moleküller büyük moleküllere göre, nötr maddeler iyonlara göre, negatif iyonlar anyonlar, pozitif iyonlara katyonlara göre, yağda çözünen maddeler adek vitaminleri, yağda çözünmeyen maddelere göre B ve C vitaminine göre, yağı çözen maddeler eter, benzer, kloroform gibi yağı çözmeyen maddelere göre, suya göre örneğin daha kolay geçer. Pasif taşıma, hücre zarından geçebilecek büyüklükteki moleküllerin kendilerine ait kinetik enerjileri vardır. Bundan dolayı moleküller hareket halindedirler. Bir molekülün çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru kendi enerjisiyle geçmesine pasif taşıma denir. ATP kullanılmaz. Bu nedenle canlı ya da cansız ortamda gerçekleşebilir. Gazlar daima pasif taşıma ile geçiş yaparlar. Basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ve ozmoz olmak üzere pasif taşıma 3 çeşittir. Basit difüzyon, hücre zarından geçebilecek büyüklükteki molekül ya da iyonların çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama kendiliğinden geçmesine difüzyon denir. Her iki tarafın yoğunluğu eşit oluncaya kadar difüzyon devam eder. Yoğunluklar eşitlendiğinde madde giriş çıkışı devam eder ancak madde yoğunlukları sabit kalır. ATP harcanmaz. Moleküller hücre zarından geçerken fosfolipid tabakasını kullanırlar. Taşıyıcı protein kullanılmaz. Enzimler görev almaz. Çift taraflı gerçekleşebilir. Difüzyon olayını şekil üzerinde görecek olursak hücre içi, hücre dışı, fosfolipid tabakası, hücre zarı. Burada çok yoğun olduğu ortamdan olmadığı ortama geçiyor. Eşitlenene kadar devam ediyor. Eşitlendiğinde de işte geçiş devam ediyor ama yoğunluk miktarı değişmiyor, eşit oluyor. Kolaylaştırılmış difüzyon, hücre zarından geçebilecek büyüklükte olan ancak fosfolipid tabakasından geçemeyen moleküllerin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru taşınmasına taşıma proteinleri permeaz aracılığıyla geçmesine biz kolaylaştırılmış difüzyon diyoruz. Glikoz, fruktoz, yağ asidi, amino asitler gibi monomerler kolaylaştırılmış difüzyon ile geçiş yaparlar. ATP harcanmaz. Çift taraflı gerçekleşebilir. Basit difüzyonda moleküller direkt geçerken kolaylaştırılmış difüzyonda ne dedik? Taşıma proteinleri permeazlar aracılığıyla geçiyor. Bunlar kimdi? Taşıyıcı proteinler aracılığıyla geçenler glikoz, fruktoz, yağ asidi, amino asit gibi monomerler bu şekilde geçiyordu. <clears throat> Burada enerji harcanmaz. Bu geçiş çift yönlü olabilir.
Difüzyon hızına etki eden faktörler: molekül büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı azalır. Ortamlar arasındaki yoğunluk farkı arttıkça difüzyon hızı artar. Ortamın sıcaklığı arttıkça moleküllerin kinetik enerjisi artacağından difüzyon hızı artar. Difüzyon yüzeyinin artması difüzyon hızını arttırır. Ortamlar arasındaki basınç farkının artması difüzyonu hızlandırır. Diyaliz, suda çözülmüş maddelerin yarı geçirgen zar aracılığı ile difüzyonudur. Böbrekleri çalışmayan insanlarda duymuşsunuzdur. Kandaki üre ve atıkların oranı artar. Bu maddelerin kandan uzaklaştırılması diyaliz ile gerçekleştirilir. Bir cihaza bağlarlar. O şekilde madde değişimi olur. Sorumuza gelelim. Hücre zarından geçebilecek büyüklükteki maddelerin hücre zarından geçiş yapması sürecinde hangisi yanlıştır? Yağı çözmeyen maddeler çözebilen maddelere göre daha kolay geçer. Yanlıştır. Tam tersi, yağı çözen maddeler daha kolay geçer. Yukarıda verilen hücre zarından madde taşımım şekillerinden hangisinde geçiş yapan maddeler hücre zarından geçebilecek büyüklüktedir? Hangisi? Aktif taşımada. Verilen özelliklerden hangileri ortaktır? Basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyonla ilgili. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru gerçekleşmesi ortaktır. Aşağıda verilen faktörlerden hangisinin artış göstermesi difüzyon hızını diğerlerinden farklı şekilde etkiler? Molekül büyüklüğü. Osmoz, suyun yarı geçirgen bir zar aracılığı ile çok olduğu ortamdan az olduğu ortama doğru geçmesine ozmoz diyoruz. Ozmoz az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru gerçekleşir. Suyun geçişi. ATP harcanmaz, enzim kullanılmaz, taşıyıcı proteinler görev alır. Her iki ortamın yoğunluğu eşitlenene kadar devam eder. Yoğunluklar eşitlendiğinde su giriş çıkışı devam eder. Ancak su yoğunlukları sabit kalır. Çözeltiler, çözelti çeşitleri. Çözeltiler içinde çözülmüş madde miktarına göre 3 grupta incelenir. Hipertonik çözelti, hiper Latince çok demek, yani çok yoğun. Hipertonik çözelti, çözülmüş madde miktarı diğer çözeltiden fazla olan çözeltilerdir. Hipotonik çözelti, hipo az demektir. Az yoğun, çözülmüş madde miktarı diğer çözeltiden az olan çözeltilerdir. İzo orta, yani izotonik çözelti, çözülmüş madde miktarı çözeltiye eşit olan çözeltilerdir. İki izotonik çözelti arasında madde alışverişi gerçekleşebilir. Ancak çözeltinin madde yoğunlukları değişmez. İnsan hücreleri için %0,9 sodyum klorür çözeltisi izotonik bir çözeltidir.
Yani çözülmüş madde miktarı diğer çözeltiyle eşit olan. İzomerden aklımıza gelsin. Ozmoz olayları, plazmoliz. Hipertonik bir çözeltiye konulan bir hücrenin ozmoz ile suyunu kaybederek büzülmesine plazmoliz diyoruz. Plazmoliz bitki hücrelerinde çeperi olan hücrelerde meydana geldiğinde hücre zarı ile hücre çeperi arasında boşluk artar. Hücre hipertonik ortamda uzun süre kalırsa aşırı su kaybından dolayı hücre ölebilir. Deplazmoliz, plazmolize uğramış hücrenin hipotonik çözeltiye konulması ile su alarak plazmoliz öncesi haline geri dönmesine deplazmoliz denir. Plazmoliz bitki hücreleri gibi deplazmoliz bitki hücreleri gibi hücre çeperi olan hücrelerde meydana geldiğinde hücre zarı ile hücre çeperi arasındaki boşluk azalır. Turgor normal bir hücrenin hipotonik bir ortama konulması sonucunda hücrenin osmoz ile su alarak şişmesine turgor denir. Turgor bitki hücresi gibi hücre çeperi olan hücrelerde görülür. Hücre zarı ile içeri giren suyun etkisi hücre ile hücre çeperine dayanır. Hücre zarı ile hücre çeperi arasındaki boşluk tamamen kapanır turgorda. Hücre çeperi yapısı gereği sert ve sağlam olduğundan suyun yaptığı basınca dayanabilir. Hatta bir süre sonra aşırı su aldığında içeri daha fazla su girmesini de engeller. Turgor hayvan hücreleri gibi hücre çeperi olmayan hücrelerde görülmez. Bu hücrelerde hücre çeperi olmadığından içeri giren fazla su hücre zarına baskı yapar ve hücre zarının patlamasına neden olur. Biz buna ne diyorduk? Hemoliz. Buna hemoliz denir. Hemoliz sonucunda hücre içeriği dağılır ve hücre ölür.